%20, doğalgaza %20,4 zam yapıldı. Faturalar vatandaşın korkulu rüyası haline geldi. Evde enerji tasarrufu şart oldu. Enerji tasarrufunun ilk adımı hayalet tüketimi sonlandırmak.
Televizyonlar, modemler, uydu alıcıları gibi birçok elektronik eşya var. Kullanmadığınız zaman da bunlar bir enerji tüketiyor. Örneğin bu televizyonda şu anda standby kullanımında bir ışık görüyorsunuz. Benzer durum evdeki modemler veya uydu alıcıları için de geçerli. İşte bunlar şu anda bir televizyonun sadece ışığı açıkken bile tüketimi 1 watt'a varıyor. Bunlar yaklaşık olarak ömrü boyunca harcadıkları enerjinin %3 ila 5'ini hayalet tüketimimiz dediğimiz standby'da harcarlar. Peki nasıl önleyeceğiz? Bunu toplu bir priz sistemiyle kontrol edebilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz düğmede akşamları ya da tatile gittiğinizde, evde olmadığınızda kapatırsanız tüm bu elektronik eşyaların hayalet tüketimini engeller. En azından ömrü boyu olan %3-4'lük sarfiyatı önlemiş olursunuz.
Kış yaklaşıyor. Doğalgaz tüketimindeki tasarruf en önemlisi.
Özellikle kış aylarında peteklerinizdeki ısıyı duvar aracılığıyla kaybetmek istemiyorsanız bu ve benzeri yalıtım malzemelerini peteğinizi duvar arasına koyarak %5 ila 10 arasında tasarruf sağlayabilirsiniz. Ve yine peteklerinizin üzerine asacağınız bu suluklardaki suyla birlikte odayı daha fazla nemlendirebilir ve bu sayede daha sıcak hissedebilirsiniz.
Suyu elektrikle ısıtmak yerine ocakta doğalgazla ısıtırsanız yarı yarıya daha az maliyet harcarsınız. Çünkü ısıtma işleminde doğalgaz elektriğe göre yarı yarıya ucuzdur.
Özellikle kış aylarında pencere ve kapı arasından gelen o soğuk havayı önlemek istiyorsanız işte bu 5 ila 10 lira arasında satılan bantları kullanabilir ve 50 liraya kadar kar elde edebilirsiniz.
Klasik ampul yerine floresan kullanırsanız %50, LED kullanırsanızsa %75 aydınlatmadan kar elde edebilirsiniz. Ancak en önemlisi makinelerin kullanım şekilleri.
Banyolarda ve mutfaklarda çamaşır ve bulaşık makinalarımızda ekonomik sıcaklıkta kullanırsak eğer 70 derecelik işlem yerine 50 derecelik işlemle yaptığımızda, çalıştırdığımızda %30 ila %40 elektrikte bulaşık makinesi ve çamaşır makinesine tasarruf sağlayabiliriz. Benzer durum fırınlarda yemek pişirirken kapağın açılmasından dolayı %5-10 kayıp gerçekleşebilir. Buzdolabı, çamaşır makinesi ve bulaşık makinalarımızın yüksek enerji verimlilik sınıfında satın alınmasında 20 yıllık bir buzdolabında yılda 700 kW enerji tüketirken A+ sınıfı bir buzdolabında 300 kW'la aynı işi yapabilirsiniz.
Klimada oda sıcaklığını belirli seviyede korumak önemli.
Neredeyse her odada bir klima mevcut ama bunlar ciddi enerji harcıyorlar. Fakat klimaların sıcaklık ayarı bizim enerji tüketimimizi ciddi anlamda etkiler. Şu anda örnek olarak görmüş olduğunuz klimada 24,5 santigrat dereceye ayarlı. Ne demek? Ben bu odayı eğer 23,5 santigrat dereceye soğutmak için ayarlasaydım bu klimadan %7 daha fazla elektrik tüketecektim.
Böylece her klima sıcaklığınızı bir derece daha sıcağa ayarlarsanız ki sizin için yeterli sağlığınız için %7 daha az enerji tüketmiş olursunuz.
Ütü kullanımının dahi kullanım şekli çok mühim.
Ütülerde de yine içine koyduğumuz su ciddi anlamda buharlaşırken enerji harcar. 2000 wattlık bir ütüde ihtiyacınız sadece bir gömlek ütülemekse bir bardaktan daha az suyla bunu yapın. Böylece birkaç kilowattlık tasarruf edebilirsiniz. Ütü için aynı şey su ısıtma için de geçerli. Bir fincan su ısıtmak için 3 fincan koyarsanız 2000 wattlık bir su ısıtıcıda ciddi enerji harcayabilirsiniz.
Su tasarrufu için musluklara suyu tazyikli akıtan başlıklar takmanın yararı ise büyük.
Bu şekilde tasarruflu olmayan bir muslukta harcadığınız su iki katı daha fazladır. Burada musluğun ucuna bir perlatör takarak harcamış olduğunuz su miktarını yarı yarıya düşürebilirsiniz. Aynı şey duşta da geçerlidir. Bir kişi duşta yaklaşık 150 ila 100 litre gibi su harcar. Eğer tasarruflu duş başlığı kullanırsanız bunu 50 ila 75 litreye düşürürsünüz. Hem su tasarrufu sağlarsınız hem de doğalgazdan tasarruf edersiniz.